Aa, ne güzel çiçekler. Of maşallah.
<gasps> Arda bu ne?
Abi çiçek. Abi bunlar çiçek.
Ne yapacaksın çiçekleri?
Ablama hediye edeceğim. Ben hastayken o bana bakmıştı. Teşekkür etmek istiyorum.
Olamaz. Arda ablama çiçeği verirse ablam onu daha çok sever. Aklıma iyi fikir geldi.
Abla!
Efendim?
Abla, ben seni çok seviyorum. Senin kardeşin olduğum için teşekkür ederim.
Çok güzel. Masaya koyayım. Çok güzel çiçekler. Sen çok naziksin. Abla, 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 abla.
Oh my God.
Ne oldu, ne oldu? Ne oluyor? Bak sana çiçek aldım. Bu çiçek değil ki. Bu soğan. Hayır. Bu soğan çiçeği.
Oh my God!
Wow. Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ben ikinizi de çok seviyorum. Hediyeye gerek yok. Siz benim hediyemsiniz. Ay.